Sahneye o zaman uluslararası deneyimi ve bütünsel yaklaşımıyla dünyanın farklı yerlerinden liderlerin dönüşüm yolculuklarına eşlik eden Denge Merkezi kurucusu, MCC Koç, eğitmen ve Erickson Coaching International Yönetim Kurulu üyesi Doktor Zerrin Başer'i davet ediyoruz alkışlarınızla.
Merhabalar. Herkes nasıl? Sabahtan beri beyinlerde bir şeyler oldu gibi geliyor bana. Ne olduğuna birazdan değineceğim. Ama sesim geliyor mu? Ben çok net duyamadım o yüzden. Peki, geliyor. Ben önce sizden bir şey rica edeceğim. Herkes şöyle yarım dakika hiç kıpırdamadan durabilir mi lütfen? Hiç kıpırdamadan. Kural bu. Tabii nefes alıp veriyoruz. Evet. Birazdan yarım dakika olur ama ben bunu uzatmayayım. Durdunuz mu şu anda? Durabildiniz mi? Durmayan nedir? Zihin durmadı. Başka? Trilyonlarca hücre tahmin edemeyeceğimiz bir hızla çalışmaya devam ediyor. Gece uyuyoruz. Şahane beynimiz ve vücudumuz lüzumsuz kimyasalları çöpe atıyor diyelim metaforik olarak. Ama sistem duruyor mu? Hayır, durmuyor. Şimdi ben yaşamında insana aşık bir insanım. Ama nesine diyeceksiniz. Çocukluğumdan beri çok meraklı oldum. İnsanı merak ettim. İşte doktor olursam anlarım falan sandım. O gün bugündür yol devam ediyor. Henüz anlayabilmiş değilim, bir kere bunu söyleyeyim. O yüzden ne söylüyorsam sorgulanmaya açık her şey. Tıp fakültesinde okuduğum bütün kitaplar bugün çöp. Neredeyse işte anatomi, onda bile benim zamanımda ikinci beyin diye bağırsaklar tanımlanmıyordu örneğin. Kas yepyeni bir organ sistemi olarak tanımlanmıyordu gibi. Dolayısıyla önce şunu bilelim. Biz gerçekten bugün hakkında çok az şey bildiğimiz mükemmel bir yapıya sahibiz. Her şeyle. Ama çok önemli bir farkımız var diğer canlılardan, öyle değil mi? Ya da canlı kabul ettiklerimizden. Nedir o? Düşünüyoruz, doğru. Bazı balina türlerinin de düşündüğünü söylüyorlar. Nasıl araştırdıklarını bilmiyorum okuduğum kitaplarda. Ama bir özelliğimiz daha var. Çok daha önemli.
<laughs> Organize oluyoruz, üretiyoruz ama başka canlıların da üretimleri var. Kendi düşüncemiz üzerine düşünebilen varlıklarız. Bunun tercümesi felsefi varlıklarız. Şimdi merak sorularıma geliyorum. Birinci merak sorum. Kimler eğitim yaşamında ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, felsefe okudu ve elleri görebilir miyim? Güzel. Genelde bu daha az oluyor. Harika. Peki, ikinci merak sorum. Şimdi bir tanımam lazım sizi. Kimler İK alanında çalışıyor? Kimler aynı zamanda eğitim alanında, ikisi beraber olanlar? Hemen hemen çoğunluk öyle. Kimler yönetici? Kimler koçluk, profesyonel koçluk eğitimi aldı? İyi, o da hiç fena değil. Harika. Şimdi zor sorularıma geçiyorum. Sizce şu anda dünya nasıl bir durumda? Bütün bu konuşulanlar ışığında da düşünebiliriz. Genel olarak yaşadığımız dünyaya baktığımızda. Nasıl bir durumda? Ne dersiniz? Aklınıza gelen ilk kelimeler, dünya nasıl bir durumdaya karşılık aklınıza gelen ilk kelime neyse onları şöyle ben duymaya çalışayım. Efendim? <laughs> Söylemeyelim. Hızlı, bilinemez mi dediniz? Öngörülemez, kaygılı, başka? Muğlak, evet. Buka, vani, bütün <laughs> kelimeleri sayıyoruz hepsini birbiriyle. Doğru. Kaotik bir yapı içerisindeyiz gibi geliyor bize. Ama %100 katılıyorum. Sevgili Esra, sevgili diyeceğim, çok yakın hissettim sizi. Sonra konuşacağız. Çok güzel söyledi. Gerçekten yeni bir çığır, yeni bir çağ, yeni bir şeylerin eşiğindeyiz. Hep yenilik vardı ayrı ama daha da farklı. Peki öbür soruma geliyorum. Başarı nedir? Başarı nedir? Buyurun. Kendini gerçekleştirmek. Şimdi bunu bir yönetim kurulu önünde, yıl sonu raporlarında kendini gerçekleştirmek olarak söylerseniz acaba ne gibi bir cevap alırsınız? Efendim? <laughs> Evet, orada bir şey gerçekleşir, size kapıyı muhtemelen gösterirler. İşte ben liderlerle çalışıyorum. İş sahipleri, şirket kuran insanlar vesaire vesaire. Gözlediğim çok önemli özelliklerden bir tanesi, Süreyya Bey söylemedi. Çünkü kendi onu o kadar yaşıyor ki. O yüzden gerek duymadı. Bir insan bir şey çok yaşarsa dile getirme ihtiyacında olmaz. Egosunu yöneten ve kendini bilen.
Dolayısıyla evet, deminki soru Ayşegül Hanım'dan gelmişti. Kendini bir ben kimim? Yaşam boyu bu sorunun peşine düştük. Ben böyle deli hayal kuran da bir insanım. Hep merak ederim, felsefe okulları hiç kapanmadan devam etseydi dünya, bugün acaba nasıl bir yerde olurduk insanlık olarak? Çünkü size biraz da bazı gerçekleri söylemek zorundayım burada. Adına ezber bozmak diyebiliriz. Bu arada ama hangi çerçevede söylüyorum onu da söyleyeyim. Bana konulmuş bir teşhis, bir tanı var. İflah olmaz optimist. Ben gerçekten gözümü açtım mı ne olursa olsun yaşama iyimser bakan bir insanım. Ama iyimserliği tanımlayalım. İyimserlik, var olan gerçeği olduğu gibi görürken, madde 1, gerçek her neyse, durum. Madde 2, gözünün önünde kendini çeken, cezbeden bir gelecek resmini imgeleyip hayal ederken yol haritasını belirleyip o yolda yürümenin adıdır. Yoksa burada oturdum, işte bir hayal kurdum olsun, buna iyimserlik diyemiyoruz. Dolayısıyla böyle biriyim. Ama bazı veriler var. Şimdi bir sorum var size. Bugün Ankara'nın kullanılabilir aktif suyu yüzde kaç? Var mı bilen? Söylüyorum üzülerek 1.74 yüzde. Yüzde. Geçen sene bugün yüzde 21.7. Şimdi ben de yapay zekayla, artık ona yapay zeka da diyemeyeceğim çünkü bir başka tanıma geçeceğim birazdan. Arası iyi olan biriyim. Ne zamana kadar? Bir gün kız kardeşim, aynı zamanda beraber çalışıyoruz bizim İstanbul ofisimizde, bana dedi ki, abla sen bununla çok haşır neşirsin, evet, ama aynı zamanda sen çevreye de doğaya da çok duyarlı bir insansın, evet. Sence dedi yapay zeka nerede oturuyor? Ah dedim, hiç ben buna bakmadım. Çok da yeni yapay zeka eğitimi almıştık. Eğitmenlerimiz de bunu söylemedi bize. Tabii ki hemen araştırdım. Dünyanın değişik yerlerinde devasa binalardan bahsediyoruz. Yetmiyor. Sorduğumuz her soruda, yazdığımız her kelimede su tüketiyor. Şimdi bakın, çok zeki varlıklarız, hiç şüphesiz. Ama kimler içinizde Profesör Doktor Türker Kılıç'ın en az bir videosunu izlemiştir? Evet, izlemeyenler, dinlemeyenler, okumayanlar, sanırım yakın zamanda yaptığı çalışmalarla Nobel'e doğru gidecek bir insan, bir bilim insanımız var. Önce Bahçeşehir Üniversitesi, şimdi İstinye Üniversitesi'nin dekanı, çok iyi bir beyin cerrahı, kendi geliştirdiği yöntemleri var ama bir beyin araştırmacısı. Ve bize iki tane çok kavram getiriyor ama iki tane çok önemli şey söylüyor. Yeni bilim Bağlantısallık, yeni kültür, yaşamdaşlık. Şimdi bağlantısallıktan girdiğimiz zaman biz bu dünyada, bu dünyanın sahibi falan değiliz. Bizi destekleyen bir gezegenle beraberiz. Bizi destekleyen diyorum, özellikle bu kelimeyi seçtim. James Lovelock'un adını duyan var mıdır bilmiyorum. 100 yaşı geçti, yakında bakmadım hala hayatta mı? Der ki, Gaia, yerküre, bizi bu yaşamda var edecek mi etmeyecek mi? O karar verecek. Şu an böyle biraz da keskin bir kılıçtayız. Diğer gerçek haberim, sonra optimizm tarafına geçeceğim. Benim işim insan gelişim yolculuğu. Geçmişten bugüne nasıl gelişimimiz başladı? Değerleri nasıl edindik? Nasıl geliştiriyoruz? Nereye doğru ilerliyoruz? Değişmeyen tek şey hepimiz biliyoruz ki değişimin kendisi. İnsan da, canlılık da, yaşam da değişiyor. Biz de bu değişimin içindeyiz. Bütün bu olanlar o zaten. Ama 1980'den bugüne, Mayıs ayında katıldığım bir konferansta üzülerek öğrendiğim bir bilgi, insani gelişmişlikte, insan potansiyelimize geliştirmekte ne yazık ki çok düşük bir ivmeyle ilerliyoruz. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Ben şöyle tanımlarım. İnsan bir enine genişler, bir de boyunu uzatır. Enine genişleme, edindiğimiz her türlü bilgi. Onu yaşama dahil etme. Bu arada yetenek diyoruz ama bizim terminolojimizde o da bir zeka potansiyeli. Yaşama yansıtabildiğimiz, uygulanabilir her şey bir zeka potansiyelidir. Dolayısıyla her öğrendiğimiz ve yapabildiğimiz, yaşamda uygulayabildiğimiz her şey farklı farklı zeka potansiyellerimizi yaşama yansıtabilmek. Şimdi bu noktada evet burada çok ilerledik, çok da güzel şeyler yaptık. Ama şu soruyu sorarak başlamadığımız zaman işte yapay zekada ya da bu teknolojide geldiğimiz yer bu nokta olur. Hangi soru? Hem böyle bir teknolojiyi geliştirip milyarlarca insanın hizmetine sunarken hem de doğaya, çevreye ve tüm yaşama dengeyi sağlayabilecek bir sistemi nasıl geliştiririz demezsek cevabı bulamayız. Bunu ararsak bunu buluruz. Önceki oturumda Ayşegül Hanım çok güzel bir şey söyledi. Burada mı bilmiyorum. Dedi ki soru bile yok, cevap yok ama soru bile yok. Kaosun sorusu tek yönlü soru değildir. Kaotik bir ortamın sorusu hem, hem ve hem sorularıdır. Hem bunu yaparken, hem şunu yapıp hem de bunu yapalım dersek onun cevabını buluruz. Ama sadece tek bir yöne bakarsak o zaman da cevap oradan geliyor.
Evet, bilgiden anlama, değerden eyleme. Zamanıma da bakıyorum. Bu zaman doğru değil mi benim için? Şuradaki. Ha, okey. Şimdi <clears throat> bilgi, evet. Hız nedir? Hız, neye hız diyoruz biz bu arada? Bir de çok hızlı ya her şey. O nedir o hızlı olan? Mesela ben merak ediyorum. Artık Ankara'mızda şahane İstanbul. Benim hayatım hep Ankara, İstanbul iki şehrinde geçti. Şimdi bir de buna Bodrum eklendi. Böyle bir üçgende yaşıyorum. Türk Hava Yolları'nın yolcusu olarak diye niteliyorum kendimi. Var mı trafikte tıkanmayan hiç? Hemen istediği hızda benim evim ofisime 2,5 kilometre. Bazen yürüsem daha çabuk giderim. Doğru mu? Hız nerede? Ne hızlı? Gerçekten soruyorum, ne hızlı? Ne hızlı Esra Hanım? Zihnimiz çok hızlı çalışıyor, doğru. Tüketim çok hızlı. Şimdi bu bir bakış açısı. Dolayısıyla yaşamda değişmesi gereken en önemli şey bakış açılarımız. Biz koçlukta şöyle bir cümle kullanırız. Bir insanın sınırı düşüncesinin sınırıdır. O yüzden iyi bir koçun işi kişiyi o derin düşündürme sürecinde düşünce duvarlarını itmesine alan açmaktır. Ha, biz soruyu sorarız, kişi cevap verir vermez onun bileceği şey elbette. O yüzden evet, bilgi çok, zihnimiz çok hızlı çalışıyor. Bu da doğru. Ama zihin psikolojinin birçok alanında bir kuramcıdan hareketle filin üstündeki onu yöneten küçücük fil yöneticisi ya da fil eğitmeni olarak tanımlanır. Beynimizin en hızlı, EEG'deki en hızlı dalga boylarından biri. Onun bir tık üstü daha var ama asıl ağırlıkla orada vakit geçiriyoruz. Sabah şöyle bir cümle duydum. İnsan yoruluyor, değil mi? Peki ben size ters köşe bir şey söyleyeyim. Diyeyim ki insan yorulan bir varlık değildir. Var mı bana katılan? Ben bunu inanarak ve yaşayarak söylüyorum. O hiç kimse yok. O zaman sırrımı vereyim madem yok. Eğer gün boyu sadece zihinsel aktivite yaparsak madde 1. Madde 2, insan kendini koşullandıran bir varlık. Sabah şöyle çıkarsak kapıdan, of bugün çok iş var, bütün bunlar nasıl çözülecek, bir sürü de problem var, yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Bütün bunları yaptığımda akşama muhtemelen çok yorgun olurum.
İç sistemimiz diyor ki fil, emredersin. Kendimizi programlıyoruz. Önce kendi programımızı, kendi sistemimizi tanıyarak yapabilir hale gelmeliyiz. Yine bir iddiam vardır, derim ki yakın bir zamanda birileri ben öfkeleniyorum, duygumu yönetemiyorum falan derse aa ne kadar ayıp diyeceğiz. Niye? Çünkü aslında duyguyu tanırsak, fark edersek yönetebiliriz. Şimdi bilgi alıyoruz. Veri, data, enformasyon evet doğru. Ama eğer o bilgiyi gerçekten anlamlandırmıyorsak bizim için pek bir şey ifade etmiyor. İnsan, az evvel söyledim, anlam arayışında olan bir varlık. Ve biz bir şeyin anlamını yakalamıyorsak hiçbir şey. Birkaç sene önce yaşadığım bir örnek, bir yönetici dedi ki, çok genç yeni nesil bir çalışanından yazdığı raporlara yönetici özeti istiyor. 3 sayfa, rapor bu kadar, 3 sayfa yönetici özeti. Bir türlü gelmiyor. Bir gün o kişi odasına girdiğinde masasındaki böyle yığılmış raporları gösteriyor ve diyor ki, bak diyor, ben bunların hepsini okumaya vakit bulamam. Ama sen bana 3 sayfayı yazarsan ben onlara bakıp bunun neresine bakacağımı bilirim, zaten benim işim bu. Genç çalışan diyor ki, bey yöneticim, şunu bana baştan söyleseydin, ben de ne saçma bu kadar rapor yazıyorum, bir de kısasını mı yapacağım diyor. Şimdi yeni nesil bizden ne bekliyor? Niye bunu yapıyorumun cevabını. Doğru muyum? Anlam. Anlam yoksa bilgi hayata geçmez. Eylemin arkasındaki en önemli parametre değer. Değerler, anlam yüklediğimiz şeyin, kelime her neyse, bedenimizde oluşturduğu hissin adıdır. Güven dediğim zaman bir şey hissederiz bedenimizde. Ben kendime güveniyorum. Mutluyum, bir şey hissederiz. Birçok değer kelimesi sayabiliriz. Bayılıyorum mesela kurumlarda son dönemlerde şahane bir kelime var, çok sık kullanılan. Nedir o, siz söyleyin bana. Şeffaflık. Tamam, çok güzel kelime. Anlamı ne? Nasıl anlamlandırıyoruz? Nasıl yaşıyoruz? Yaşamda bir de görmemiz lazım. Bir başkasına, şimdi biz iç dünyasında kendi değerleri, düşüncesi, kendi sistemi olan ve bu dışarıdan bakıldığında görülmeyen varlıklarız. Ve bir iş yerine her gün insan kaynakları girmiyor.
İnsan değerleri giriyor. Sanırım Türkiye'de ilkler. Var mı Bakioğlu Holding'i bilen? Yoksa araştırın, evet. Oradan mısınız? Evet. Bakioğlu Holding, geçmişte beri birlikte pek çok proje yaptık. İnsan değerleri kavramını getirdi. Ben hala şu kelimelere de takığım. Biraz evvel gene duydum. 21. yüzyıldayız şu çağda. Beyaz yaka nedir? Mavi yaka nedir? Gri yaka nedir? İnsan kategorize edilebilecek bir varlık değil. Benim içim sızlıyor, samimiyetle söylüyorum. Herhangi bir, onu derim zaten, en çok İK alanında çalışanlara takılırım. Bu da takıldığım noktalardan biri. Düşünelim, başka bir şeyler bulalım. Ama Bakioğlu Holding'le ilgili bir şey daha söyleyeceğim size. En tepe yönetimi kurucularıyla bir çalışma yapıyoruz. Bana dediler ki Zerrin Hanım, bizim şirkete ego girmez. Dedim ki çok iddialı oldu bu. Süreyya Bey çok önemli bir şey söyledi. Rol model. Yıllar evvel bir konferanstayım Amerika'da. Bir danışman, çok tanınmış bir danışman dedi ki, bir şirketin en tepesindeki kişi neyi yaparsa insanlar onu yapar, neyi yapmazsa insanlar onu yapmaz. Bir cümle daha kurmuştu, hiç unutmadım bunu. Ben dedi bir şirkete girdiğim zaman insanlar canlı mı ölü mü anlarım. Canlı mı ölü mü? Allah Allah dedim, nasıl anlaşılır? Yıllar içinde şimdi ben de bakınca kendime göre anlıyorum. Çok da örneklerini gördüm. En dışarıdaki insandan. Dolayısıyla Türker Hoca'nın bağlantısallığına gelelim. Yaşamda hepimiz birbirimizle etkileşim halindeyiz. Türker Hoca diyor ki, beynimizin şuradaki nöronuyla şuradaki nöronunun arasında ilişki kurma olasılığından daha fazla şu ortamda birbirimizle farkında olmadan ilişki kurma olasılığımız var. Bilincimiz tanışıyor. Evet, tanışma yaptık, çok güzel. Ama bilinç dışı alan fil çok başka türlü işliyor. Dolayısıyla yine oradan şuraya gelelim. Neden örnek olmalıdır lider? Çünkü liderin gördüğü büyük resme çok güçlü bir inancı vardır. O inancı harekete geçirmek için kendi inandığını, yaşadığını başka bir şeyle birleştirir. Onun adı nedir? İnsanın yine çok önemli bir özelliği. Deneyim. Tabii. Başka?
Soru. <laughs> Liderlerin dedim, bütün o özelliklerinin yanı sıra insanları bir şekilde o gördükleri yöne doğru harekete geçirmelerinin çok önemli bir özelliği vardır. Bazen çevrelerini çok zorlayan. Derler ki bir türlü karar veremedi. Karar problemi var. Hatta çok hızlıdırlar bir yere kadar. Söyleyeyim, sezgi. Çok önemli özelliğimiz nedir sezgi? İşte o çok hızlı, günlük aktif çalışan sistemin ötesinde tüm verileri çok daha hızlı bir şekilde tarayan o görünmez tarafımız. Şimdi yine Türker Hoca'ya referans vereceğim. İnsan beynini araştırıyor. Beynin nöronlarının, sadece o değil, tabii ki beyin alanında çalışan birçok insan nöronların iz düşümlerini araştırıyor. Ama şu anda onun modelini ortaya çıkarabilecek teknolojiye henüz gelmediğimiz gibi yakın zamanda geleceğimizde yok diyor. Bunun bize yansıması nedir? Bunun bize yansıması şu. Yaptığımız şeyin bilgisini almak ama onun arkasındaki anlamın ne olduğunu gerçekten anlamak olmadan değeri bizim için ne ifade ettiğini, elimizi de şöyle yaparız oraya gelince genelde, onu fark etmeden, çünkü histir dedim, hayata geçiremiyoruz. O yüzden tabii ki ben burada bunca eğitim alanında yıllarını harcamış insanlara ahkam kesecek değilim bu konuda ama şunu söylemem lazım. Bir şeylerin yaşama geçebilmesi için önce insanın, insan potansiyelinin farkındalığına ihtiyaç var. Ben kimim sorusunun bana göre birinci cevabı benim sistemim nasıl çalışıyor'yu öğrenmek. Üç temel yapı var beynimizin içinde. Hala sürüngen ve duygusal ağırlıklı bir yaşam sürüyoruz. Görsel beynimiz göreceli yeni. Vizyon oluşturmaktan, yaratıcılıktan konuşuyoruz. Einstein'ın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, sol beyin olsa olsa sağ beynin iyi bir hizmetkarıdır. Düşünelim. Ne demek bu? Duygusal zeka, hani farklı potansiyeller, tek başına bir tane de değil. Ama bugün artık az evvel söylediğim gibi yaşama yansıttığımız tüm potansiyeller, bunların hepsi bizim için aslında çok büyük ipuçları barındırıyor. Tabii kendimi kaybetmemek için notlar almıştım ama birkaç tane bir şey söyleyeceğim size. Biraz araştırmaya alan açmak için. Dün Türker Hoca paylaştı bunu. Bir matematikçi, Fransız Michel Talagrand, yaşamın 1 bölü sonsuzun gerçeklik bulduğu bir sahne matematiksel modelinden dolayı ödül almış. Şimdi 1 bölü sonsuz gerçeklik matematiksel olarak düşündüğünüzde yaşamla eşleşiyorsa çok başka bir düzleme, gerçekten yepyeni bir çığır dönemine geçiyoruz demek. Bir başka söylemek istediğim kişi Federico Faggin. Teknolojilerin gelişiminde çok önemli isimlerden biri, bir İtalyan. Ve şunu çalışırken insan modeli olabilir mi birebir yapay zeka diye çalışırken birden bir deneyim yaşıyor. İşte birisi demin söyledi, insan deneyim yaşayan bir varlık, yapay zeka için geçerli değil. Çok güzel bir kitabı var, Türkçe'ye çevrilmedi, Irreducible. Gerçekten biz nasıl bir yapıya sahibiz ve geliştirdiğimiz her şey bize göre nasıl, bunu da anlamak açısından çok önemli buluyorum. Birçok rakam paylaşacaktım sizinle dünyada neler oluyor'a dair ama Esra'mı dinledikten sonra onlardan zaten vazgeçtim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bilgi anlamla buluşmazsa rafta kalır. Değerler eyleme dönüşmedikçe sadece güzel duvarda asılı sözlerden ibaret olur. Teşekkür ediyorum.